Belirsiz süreli iş sözleşmelerinin feshinden önce durumun diğer tarafa bildirilmesi, öncelikle bildirilmesi için yasanın aradığı süreyi biz ihbar süresi diyoruz. Buna göre iş sözleşmeleri işi 6 aydan az sürmüş olan işçi için bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak 2 hafta sonra, işi 6 aydan 1,5 yıla kadar sürmüş olan işçi için bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak 4 hafta sonra, işi 1,5 yıldan 3 yıla kadar sürmüş olan işçi için bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak 6 hafta sonra, işi 3 yıldan fazla sürmüş olan işçi içinse bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak 8 hafta sonra ihbar süreleri dolmuş olacak ve sözleşme feshedilmiş olacaktır. Bu husus İş Kanunumuzun 4857 sayılı İş Kanunumuzun 17. maddesinde özel olarak düzenlenmiştir. Bu süreler asgari sürelerdir. Taraflar arasında yapılacak olan sözleşmede önceden kararlaştırılarak arttırılabilir. Ancak kesinlikle kısaltılamaz. Bildirim şartına uymayan taraf bildirim süresine ilişkin ücret tutarında tazminatı karşı tarafa ödemek durumundadır. Ancak taraflar önceden kararlaştırarak sulhle çözmek isterlerse eğer bu durumu, sözleşmeyi fesheden taraf diğer tarafa ihbar ücretini ödeyerek sözleşmeyi de derhal feshedebilir. Burada herhangi bir yasal olarak yasak durum söz konusu değildir. Mümkündür. Ücretinin diğer tarafa ödenmesi halinde ihbar süresinin geçirilmesine gerek bulunmamaktadır. Tabii ki bu durumda her iki tarafın da anlaşmış olması gerekmektedir. Yasal olarak böyle bir imkan her zaman vardır, mevcuttur. İhbar ücreti hesaplanırken de işçinin aylık ücreti esas alınır. Aylık ücreti 30'a bölünerek günlük ücreti bulunur. Günlük ücreti de o işçinin iş kanunumuza sayılan, doldurması gereken ya da işverenin uyması gereken ihbar bildirim süresinin haftasının karşılığı olan günle çarpılarak ödenmesi gereken ihbar ücreti bulunmaktadır.